S serisi dediğinde aklına ne geliyor ve bizi hangi özellikleriyle ilgili bilgilendirmek istersin?
Almayın.
<laughs>
Abi Nissan işte çok yakın uzak tarihli gitmeyeceğim. S12, S13, S14, S14A, S15 şeklinde giden bir seri araçlar diyeyim size.
Evet.
89'da S13'ten başlıyorum. S12 zaten iki tane var Türkiye'de. Hani çok böyle AS86'nın görseline sahip biraz daha nasıl diyeyim az görsellisi. Tabii bu arada görsel zevkler kimi çok beğenir, kimi çok beğenmez. Benim çok hoşuma giden bir görsele sahip olan bir araç değil. Ondan sonra gelen işte arkamızdaki S13'ler. 93 şey 89'dan Avrupa versiyonları yanlış bilmiyorsam 95'e kadar, JDM versiyonları 98'e kadar üretildi bunların. İşte CA18 ile başlayan motor kodu 98'de SR20 ile devam etti Red Top'larla.
Hı hı. Evet.
Bundan sonra dışarıdaki beyaz araba geldi S14. Şöyle 14'te daha oturaklı, daha Amerikanvari bana göre, daha sedan, daha uzun bir arabaya geçiyorlar.
Bozmuşlar mı 14'te?
S13 daha agresif. Arada bir de Silvia versiyonu var.
Evet.
Hep dedim ya S14A istiyorum.
Evet.
Evet.
Çünkü en güzel ön taraf onda. Yani keskin hatları, far yapısı,
Keskin hatları var.
Evet.
hatta şöyle dedik biz S14'ten sonra S14A'ya geçtiği zaman çok farklı bir mühendis tasarlamaya başlamış, yarı yolda vefat etmiş, arkası aynı kalmış dedik.
Devam ediyor.
Çünkü ön tarafı falan böyle inanılmaz gözüküyor.
Evet.
Hep ilk hayalimiz buydu. Mesela şu anda S14 mi S14A mı? Ulan gittikçe şeye kaymaya başladım. S14'e.
Peki şimdi mekaniker olarak, gerçekten bu işin eşrafı olarak, mekanik ve altyapı, kondisyon olarak baktığında hangisini seçersin?
Abi arabalar yorgun. Bunun için en yeni hangisi ise, ben hep söylüyorum insanlarda, en yenisini tercih etmek lazım.
En yenisini tercih etmek lazım.
Zaten araba alırken de birisi bana gelip bunu günlük kullanacağım veyahut da işte ilk arabam olacak, başka arabam yok diyorsa tek diyeceğim şey alma, yapma yani.